Her gün size yüzlerce kez sesleniyorlar, değil mi? Peki o kelime, yani isminiz, onun üzerine hiç düşündünüz mü? Ya o sadece size takılmış bir etiket değil de tüm hayat yolculuğunuzun sırlarını saklayan kozmik bir şifre ise? Biliyorum kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor ama bugün bu gizemli dünyanın kapılarını aralayacağız.
İşte bu soru her şeye bakış açımızı değiştirebilir. Düşünsenize, eğer isminiz size öylesine tesadüfen verilmiş bir kelime değilse o zaman ne? Belki de ruhunuzun bu hayattaki görevini, potansiyelini, hatta aşması gereken zorlukları fısıldayan kişisel bir rehberdir. Gelin bu ihtimalin peşinden gidelim. Peki bu hikaye nerede başlıyor? Şaşırtıcı bir şekilde biz daha doğmadan çok çok önce. İlk durağımız kozmik başlangıç.
Gözünüzde canlandırın. Henüz bir bedeniniz yok, saf bir bilinçsiniz, sonsuz olasılıklar evreninde süzülüyorsunuz. İşte bu inanışa göre ruhunuz tam da o anda bu hayatta deneyimlemek istediği her şeye en uygun aileyi, coğrafyayı ve tüm bu planı özetleyecek o sihirli kelimeyi, yani isminizi seçiyor.
Peki bu seçilen isim ne işe yarıyor? İşte burası gerçekten inanılmaz. İsminiz öyle alelade bir kelime değil, adeta ruhsal DNA'nızı taşıyan kozmik bir kod gibi işliyor.
Tıpkı bir bilgisayardaki o sıkıştırılmış zip dosyası gibi düşünün. Hani içine ansiklopediler dolusu bilgiyi sığdırırsınız ama ufacık bir yer kaplar ya. İşte isminiz de tüm ruhsal geçmişinizi, bu hayattaki amacınızı ve potansiyelinizi içinde sıkıştırılmış halde tutan o kozmik dosyanın ta kendisi.
Peki bu kozmik dosyanın içinde ne mi var? Gelin birlikte açalım. Birincisi ruhunuzun bu hayattaki asıl amacı. Yani ben neden buradayım sorusunun cevabı. İkincisi kader planınızın ana hatları. Sonra sizi siz yapan o eşsiz ruhsal DNA. Ve belki de en önemlisi kim olduğunuzu asla unutmamanızı sağlayan öz varlığınızla aranızdaki o kopmaz bağ. Hepsi isminizin titreşiminde gizliymiş.
Bu benzetme sanırım konuyu en net özetleyen şey. Eğer bedeniniz sahip olduğunuz en gelişmiş donanımsa, isminiz de o donanımı çalıştıran ve tüm potansiyelini açığa çıkaran kişisel işletim sisteminizdir. Aslına bakarsanız bu fikirler hiç de yeni sayılmaz. Kökleri, bilginin ve içsel aydınlanmanın önemini vurgulayan kadim Gnostik geleneklere kadar uzanıyor. Gnostikler için insanın içindeki mücadele adeta kozmik bir ışık ve karanlık savaşıydı.
İşte bu kozmik savaş aslında her birimizin içinde her gün yaşanıyor. Bir yanda isminizin size fısıldadığı gerçek potansiyeliniz var. Yani ışık kralı. Bu sizin en iyi haliniz, netliğiniz, amacınız. Diğer yanda ise günlük hayatın stresi, korkularımız, endişelerimiz var. Yani zihnimizi bulandıran karanlık kralın o parazit frekansları.
Peki binlerce yıllık bu kadim bilgelik modern dünyada nasıl karşımıza çıkıyor?
Cevap, hiç beklemediğiniz bir yerde, psikoloji ve sanatta gizli olabilir.
Mesela ünlü psikolog Carl Jung'un kolektif bilinç dışı teorisini düşünün. Hani insanlığın ortak sembolleri ve hikayeleri olan arketiplerden bahseder ya. İşte bu teoriye göre Jung'un bu arayışı aslında insanın kendi özünü, yani bir nevi o kozmik ismini bulma çabasının modern bir yansımasıydı.
İşte bu söz her şeyi özetliyor aslında. Tıpkı toprağın altına gömülmüş bir tohumun bir yolunu bulup filizlenmesi gibi, isminizin taşıdığı hakikat de tüm o dış gürültüye rağmen içimizde bir yerlerde titreşmeye ve duyulmayı beklemeye devam ediyor.
Tamam, teori harika. Ama asıl soru şu. Peki biz bu içimizdeki frekansı nasıl ayarlarız? İsminizin gücünü nasıl kullanabiliriz? İşte şimdi işin en pratik kısmına geliyoruz.
Cevap şaşırtıcı derecede basit. İsminizi bir mantra gibi tekrarlamak. Hani eski simyacılar değersiz metalleri altına dönüştürmeye çalışırdı ya. İşte bu basit eylemin de zihnimizdeki kaosu, korkuyu ve endişeyi içsel bir güce ve berraklığa, yani ruhsal bir altına dönüştürmenin anahtarı olduğu söyleniyor.
Süreç aslında dört basit adımdan oluşuyor. Bakın, önce ne yapıyoruz? Sadece isminize odaklanıyoruz. Bu zihnin sağa sola dağılmasını engelliyor. İkinci adımda bu odaklanma sayesinde dağınık enerjimizi bir araya topluyoruz. Bu birikmiş enerji üçüncü adımda zihnimizdeki o bitmek bilmeyen parazit sesleri susturuyor. Ve son olarak bu sessizlik anında gerçek potansiyelinizle, yani olabileceğiniz en iyi halinizle yeniden hizalanıyorsunuz.
Kısacası bu alıştırmanın amacı bu. Hayatın belirsizliklerle dolu okyanusunda isminiz hem size kuzeyi gösteren şaşmaz bir pusula, hem de en büyük fırtınalarda bile sizi sabit tutan sağlam bir çapa gibi.
Ama durun, bu yola çıkmadan önce atılması gereken çok kritik bir ilk adım var. Analiz. Çünkü bilinçli bir başlangıç yapmak her zaman yolun yarısı demektir.
İşte tüm felsefenin kilitlendiği nokta bu. Hani o meşhur söz var ya, kendini bil. Antik çağlardan beri en büyük erdem kabul edilir. Bu inanışa göre ise o yolculuk önce ismini bilmekle başlıyor.
Peki neden sadece ismi tekrarlamak yeterli değil? Çünkü isminizin size özel enerjisini, yani kişisel haritanızı bilmeden yola çıkmak, pusulasız bir şekilde okyanusa açılmaktan pek de farksız değil. Bu bir kumardır. Peki bir isim analizi tam olarak neyin peşine düşüyor? Şöyle ki, isminizdeki her bir harfin kendine özgü enerjetik titreşimini inceliyor, tıpkı notalar gibi. Bu harflerin hangi gezegen ve elementlerle bağlantılı olduğunu, yani astrolojik ve doğal güçlerle ilişkisini araştırıyor. Vücudumuzdaki enerji merkezleri olan çakraları nasıl etkilediğine bakıyor ve tüm bunların birleşimiyle ortaya çıkan size özel o eşsiz enerjetik imzayı çözmeyi vaat ediyor.
İşte bu yüzden anlatılanlara göre bu ruhsal yolculuğa başlamadan önce atılacak en temel ve en önemli adım, kişisel haritanızı ortaya çıkaran bu analizi yaptırmak. Ancak bu şekilde yola çok daha bilinçli ve donanımlı bir şekilde başlanabileceği vurgulanıyor.
Ve son olarak incelediğimiz metin bu analiz için bir de öneride bulunuyor ve bu konuda kadim bilgileri modern yöntemlerle birleştirdiğini belirttiği Nug Akademi'yi bir rehber olarak işaret ediyor.
Ve sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakalım. Sizin isminiz size ne anlatmaya çalışıyor? Belki de bugünden sonra adınızı her duyduğunuzda onun sadece bir ses olmadığını, size yol göstermeye çalışan kadim bir fısıltı olduğunu hatırlarsınız. Kim bilir, belki de aradığınız en büyük sır en başından beri kendi dilinizin ucundadır.